Serbest sekizden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'ın yeni bir transfer atağını konuşacağız. Emmanuel Agbadou ismi gündeme düştü biliyorsunuz. En son Wolverhampton forması giyen stoper oyuncusu. E, ve Beşiktaş bu oyuncuyla ne düşünüyor olabilir? Daha doğrusu oyun formatında bu oyuncu neden tercih ediyor olabilir? Çünkü çok önemli kaynaklardan bu haber veriliyor. E, nasıl bir oyuncu, nasıl bir stoper, Beşiktaş'ın oyununda nasıl konumlanır gibi değerlendirmeler her zaman olduğu gibi bir transfer öncesi programında değerlendirelim istiyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Agbadou transfere nasıl bakıyorsunuz? Başka ne gibi ihtiyaçlar var ki genel bir planlamaya da yine bakacağız Beşiktaş'ta. O zaman değerlendirmeye geçelim. Serbest sekiz abone değilsek abone olup kanala destek olabilirsiniz. Videoda beğenirseniz beğenebilirsiniz. Yani beğenme tuşuna basabilirsiniz. Değerlendirmeye geçelim. Ya öncelikle bir Beşiktaş nasıl bir oyuncuyla ilgileniyor, ne düşünüyor olabilir, ne hayal ediyor olabilir bu oyuncuyla, onu bir değerlendirelim. Eğer bu iş resmiyete dönüşürse daha geniş kapsamlı canlı yayın da yaparız. İş yapar mı serisinde de bir bölüm yaparız. Şimdi bir ilk bilgilendirme açısından böyle bir video çekmek istedim. Ee, şimdi Agbadou nasıl bir oyuncu? bir doksan iki boyunda, yirmi sekiz yaşında bir doksan iki boyunda ve daha yeni aslında Wolverhampton'a yirmi milyon euroluk transfer yapmış bir isim ki geçen sezonda iyi oynamıştı. Ee, tabii farklı bir pozisyondaydı. Üçlü savunmanın ortasında veya sağ stoper olarak konumlanan bir oyuncu son dönemde Wolverhampton'da. Ee, ve iyi bir referans olarak da Pereira'nın transferi olması. Yani Vitor Pereira biliyorsunuz Fenerbahçe, en son Fenerbahçe kariyerinde de özellikle transfer ettiği stoper Kim Min-jae olunca ve Kim Min-jae'nin sonraki kariyerine bakılınca tabii ki arada farklılık var. Kim Min-jae çok istis-, yani çok istisna bir oyuncuydu. E, agresifliği, hızıyla vesaire. E, ama Pereira imzalı bir stoper transferi olması tabii ki iyi bir referans yapıyor kendisini daha önceki isimlere bakılınca. Ee, geçen sezon iyi geçirdi. Bu sezon Wolverhampton'a zaten iyi geçiren isim yok. Çünkü çok takım dağılmış durumda. Ee, Cunha'yı sattıktan sonra e, teknik direktör değişikliği vesaire de oldu ama hiç bir kimya tutmadı. Şu anda çok dengesiz bir kadro var. Ee, üçlü oynasan olmuyor, dörtlüye dönsen olmuyor. Ön tarafta yaratıcı oyuncu eksikliği var vesaire vesaire. Dağılmış bir kulüp. Zaten e, gelen haberlere göre birçok ismi de satışa çıkarmış durumda şu an Wolverhampton. Çünkü düşeceğini de anladı zaten. E, belki işte alt ligde yeni bir yenilenmeye, yeni bir yapılanmaya geçecek Wolverhampton. O yüzden herkesi e, olabildiğince ederi neyse vermeye çalışacaklar gibi gözüküyor. Şimdi bu kısım önemli çünkü şimdi bir transfer değerlendirmesi yaparken oyuncunun profili tabii ki önemli ama burada onu almak isteyen kulüp ne hayal ediyor? Yani plan dahilinde mi alıyor? Böyle bir stoper lazımdı bizim oyunda diyerek mi alıyor? Yoksa işte bu haberler geliyor, menajer önerileri, haberler. İşte Wolverhampton bu tip oyuncuları e, satışa çıkardı. O yüzden bir bakabilirsiniz gibi bir harekattan sonra fırsat oldu diye mi gidiliyor? Aslında çok planda yokken böyle fırsat doğdu da mı gidiliyor? Bu konular önemli çünkü özellikle savunma hattına bir ekleme yapıyorsanız aslında bunun e, bir plan kurgu dahilinde olması lazım. Hayal edilen bir oyun olması gerekiyor. O, o hayal edilen oyunda işte mevcutlardan şu denli fark yaratır. O yüzden bu oyuncuya gidelim gibi bir planlama olması lazım. E, çünkü plansız fırsat transferi daha çok hücum oyuncularında olmalı bence. Yani çok fark yaratacak bir isim yakalandıktan sonra arkasını pek düşünmeden alabilirsin ama işte savunma hattı, altı numara, orta saha, buralar plan dahilinde hareket edilmesi lazım. Ki bunu daha çok ikinci bölümde konuşalım. Beşiktaş'ın e, olası on birinde Agbadou nereye konumlanır kısmını tekrar çekeceğiz zaten. Yani daha doğrusu ikinci kısmında bahsedeceğiz. Burada oyuncunun özelliklerinden bahsedelim. Şimdi ilk soru işareti şu, oradan bahsedeyim. E, bu oyuncu son dönemde üçlü savunmada oynadığı için, üçlü savunmanın merkezinde en son işte United'a karşı merkezinde oynadı. Üçlünün ortasında oynadı. Sağ stoper gibi oynamışlığı var üçlünün. Sol stoper gibi oynamışlığı da var. Yani kenar stoperlerde oynuyor ama daha çok merkezde kullanılıyor. Ee, sağ ayağını kullanan bir isim. Burada soru işareti şu. Beşiktaş dörtlü oynayacak. Yani dörtlü oynuyor. Sergen Yalçın döneminde zaten üçlüye geçme ihtimali yok gibi gözüküyor. Daha önceki açıklamalarına bakılınca. Bu oyuncu da bir üçlü stoperi mi? Daha önce mesela Matteo Ferrari durumu yaşanmış hatırlarsınız. Ferrari bir üçlü stoperiyken Beşiktaş'a geldi dörtlü oynadı. Kendisini arkaya attı attı. Savunma çizgisini derine çekti. Yani o uyumu sağlayamamıştı. Agbadou'da benzer problem olur mu? Ee, çok olacağını zannetmiyorum. Yani sadece diziliş olarak bakılınca. Yani üçlüden dörtlüye geçince çok afallayacak bir oyuncu gibi gelmedi bana. Ki zaten bir önceki takımında Reims'te, e, Fransa Ligi'nde dörtlü savunmada oynayan, kendi milli takımında dörtlü savunmada oynayan, bir önceki takımında da yirmi milyona transfer yaptığı takımda, yani yirmi milyon alındığı zaman dörtlü savunmada oynuyordu Agbadou. E, hatta sol stoper oynuyordu orada. Oradaki maçlarına da baktım. Yani hem bu son üçlü performansını bir tazeledim bazı maçlarını izleyerek, hem de o dörtlüdeki performansına baktım. Yani bu konuda çok sorun yaşayacağını diziliş açısından düşünmüyorum. Ee, ama burada dizilişten ziyade oyun formatı önemlidir. Beşiktaş'ın oyun formatına bakılınca da e, en son maçları referans alınca kaleden oldukça uzakta savunmayı kuracak bir takım görüyoruz Beşiktaş'la. Yani stoperler neredeyse orta sahaya kadar gelip orada rakibi sindirmeye çalışan, dönen toplara hemen reaksiyon veren ve hemen rakip kaleye hata kalkan bir takım görüyoruz son dönemde Beşiktaş'ta. E, ve Agbadou'yu da böyle bir oyunda hayal ediyorum. Ve buna dair net bir referansımız yok. Mesela diyorum ya şimdi üçlü dörtlü konusunda bir referansımız var. Bu oyuncu dörtlü savunmada oynamış daha önce, oynuyor ve izledim de. Ama bu kadar işte Beşiktaş'ın hayal ettiği gibi, daha doğrusu oynadığı gibi kaleden uzakta savunma yapan bir takımda henüz net bir referansı yok bence oyuncunun. Bunu en fazla tahminle transfer edebilirsiniz. E mesela işte bu Marcao transferi hikayesini anlatmıştım ya kendi e, scouting departmanında çalışırken. O zaman kaleden uzakta savunma yapmayı bilen oyuncu olarak bize e, talimat verilmişti. O özelliklerden bir tanesi bu olmalıydı. Yani sol ayağını kullanan ama kaleden de uzakta savunma yapabilen oyuncu diye. E, ve Marcao'nun Chavez takımı da geldiği takım da belki lig sonuncusu falan da ama prensip olarak önde oynuyorlardı. Yani pres yapan bir takımdı. Savunma çizgisi önde kuruluyordu ve Marcao da oralarda hani test edebiliyordun. Ön tarafta basınca ne yapıyor diye. İşte Agbadou'yu bunu çok test edeceğimiz aksiyonlar çok gözükmüyor açıkçası. Hem önceki takımın hem de Wolverhampton'da. Wolverhampton zaten e, çok bu savunma çizgisini öne çıkartan bir takım değil. E, ama tahmin olarak bakılınca fiziğine göre e, böyle çabukluğu ya da hamle becerisi fena olmayan bir oyuncu olarak düşünüyorum ben. Yani çok afallayacağını düşünmüyorum. Yani kaleden uzakta. Ama bunun için bir referans yok tabii ki. Bu bir risk. Yani bu e, alınacak bir risk. Yani daha referansı olan oyuncular olabilir. E, mesela Beşiktaş'ta Calo atletizm olarak daha referansı var kaleden uzakta savunma yapma konusunda. E, Agbadou'da yok henüz. Tahmin olarak bakılınca oyuncunun özelliklerine bakıp tahmin edeyim dersen işte müdahale becerisine, fiziğine göre ivmelenmesine falan bakılınca inanılmaz afallamaz diyorsun. Ama bir taraftan da e, yine şuraya geliyorum. Savunma hattı dedim ya, bir plan kurgu planlama dahilinde transfer edilmesi gereken bölgeler bunlar. Şimdi Beşiktaş çok kompakt oynayamaz, dağınık oynar. Stoperler sürekli adam kovalamak zorunda kalır. O zaman Van Dijk'ı da koysan zaten dağılır yani. Agbadou da dağılır muhtemelen. Ee, ama Beşiktaş bir orta saha transferi, iyi bir bek transferiyle daha kompakt bir takım savunması yaparsa ve hatta bu kadar da işte son e, Antep maçında gördüğümüz gibi işte stoperler art, o kadar orta sahaya kadar gelmez de biraz kaleden uzakta, orta sahanın hafif gerisinde bir konumlama yaparsa oralarda çok afallayacağını düşünmüyorum. Ee, ama daha çok sorun yaşayacağı konu Agbadou'nun şu olur. Sol stoper gibi düşünülüyorsa, çünkü gelen haberler Felix'in gideceğine dair haberler var. Ee, Calo Paulista sağ stoperde kullanılıyor. Emirhan sol stoperde. E, Agbadou da dörtlü de sol stoperde oynamış bir oyuncu. Eğer böyle planlama varsa, hani dörtlüde zaten sol stoper oynamışlığı var. Felix gidiyor. Agbadou fırsatı geldi. Daha canlı, daha dirençli bir oyuncu. Onu ekleyelim denildiği zaman sol stoperde işte bu kaleden uzakta savunma yapma konularındaki yaşayacağı sıkıntılardan ziyade oyun kurmada sorun yaşar gibi geldi bana. Çünkü ısrarla sağ ayağını kullanan bir oyuncu.
Ee, biraz presle karşılaştığı zaman hata yapabiliyor. Oyun kurmada sorun yaşayabiliyor. Ee, yani istek olarak katılım var. Orta sahaya kadar gidip oralarda pas opsiyonu açma gibi e, bir şeyi var, isteği var ama seviyesi çok yetmiyor. Baskı altında hata yapabiliyor. Hele ki sol stoperde sağ ayağıyla oyun kurmaya çalıştığı zaman oraları doğru kapatan e, rakipler hep pozisyon fırsatı bulur gibi. Onu ayağından geri alacağı toplarla. Bu konuda sorun yaşar gibi geldi bana. Oyuna katılım ve oyunu kurma konusunda sorun yaşar gibi geldi. Ya burada oyuncu tamamen saklayacaktır Beşiktaş başka bir kurguyla eğer sol stoper düşünüyorsa. Mesela çok pasör bir e, sol bek alacaktır. Orta sahadan artı bir bir oyuncu eklenecektir oyun kurulumuna. Agbadou da saklanacaktır oyun kurma konusunda. Ee, yani o plan pro- programa bakmak lazım bu noktada ama e, sorun yaşayacak konulardan bir, birisi bu olabilir. E, ama oyuncunun sevdiğim, beğendiğim özelliği de şu oldu ki geçen sezon birçok maçını izledim ama oyuncu odaklı izlemek başka bir şey. Yani adı geçtikten sonra oyuncu odaklı olarak birkaç maçına baktım. E, net bir savunmacı. Yani net bir savunmacı olması benim hoşuma gitti ki stoperlerde e, Pereira da buna dikkat ediyor bence. Önceki transferlerine bakılınca. Yani stoperlerin önce bir adamı bezecek. Yani top rakibe geçince orada bir baskı yaptığı zaman, o ikili mücadeleye girdiği zaman fiziğiyle bir rakibini bir ezecek hamle becerisiyle. Önce buna bakacaksın. Ondan sonra yani top kullanıyor filan. E, oralar ne güzel. Tuz şey olsun o da. Tuzlu biber olsun gibi bak, bakış atar bazı teknik adamlar. Agbadou da hakikaten çok iyi savunmacı ki geçen sezon Wolverhampton'da işler yolunda gidiyorken istatistikleri bayağı iyiydi. İkili mücadele, işte savunma performansı, e, yani sadece istatistik olarak değil, sahaya bakılınca net bir savunmacı görüyordun orada. E, yine görüyorsun onu zaman zaman bazı aksiyonlarda. Mesela son maçta United'da Cunha'ya karşı, eski takım arkadaşına karşı oynadı. Bir iki tane net müdahalesi var. E, yine takımın kaybetmesine rağmen bence ayakta kalan isimlerden birisi Agbadou olmuş maçı tekrar izleyince. E, rakibine yakın oynamayı iyi biliyor. E, ve öyle saçma bir şekilde müdahale etmiyor yani. Bazen böyle fizikli stoperler ya dur şu topu alayım, vurayım, omzu dağıtayım, atlayayım ayağına gibi böyle savruk hamleler de yapar ya. E, Agbadou'da o denge de var. Hem o denge var hem de rakibine net gidiyor yani. Bu topu senden alacağım deyip net o müdahale yapıyor. Hem kafayla hem de yerden. İkili mücadelelerde ben e, ciddi e, başarılı buluyorum ki bonservis değerinin işte yirmilere gelmiş olması geçen e, sezonlarda en büyük nedeninin bu olduğunu düşünüyorum. Bu, bu ikili mücadele başarısı, savunma performansı, olduğu yerden sıçrama özelliği. Şimdi mesela her uzun boylu stoper iyi hava toplarını alacak diye bir kaydı yok. Ama Agbadou mesela kendi olduğu yerden de iyi sıçrayan bir stoper gibi gözüküyor. Ee, ama işte mesela bu referanslar daha çok Stoperlerden savunmacılık performansı bekleyen takımlar için geçerli olur. İşte Wolverhampton geçen sezon bunu bekliyordu. Üçlü merkezini bazen kenarlarına koyuyordu ve o stoperlik savunma performansını alıyordun. Beşiktaş biraz daha fazla farklı şeyler bekleyecek ondan eğer bir transfer gerçekleşirse. Bu topları daha önde kazanmasını ve kazandıktan sonra biraz daha da o topu kullanmasını bekleyecek. Böyle bir durumda yani farklı bir performans izlememiz lazım Agbadou'dan. Şu ana kadar izlediğimiz özellikle Wolverhampton'daki performansa göre farklı bir perdeye açılacak. Yani buradaki Beşiktaş'taki beklentiler farklı olacak. Oralara nasıl uyum sağlar onu zaman gösterecek tabii ki ama e, yani tesadüf olmayan ya da bu oyuncuya dair yanılma ihtimalimizin düşük olduğu başlıca konu hakikaten savunmacılık özellikleri çok iyi. Yani savunmacılık özelliği derken bu komple paketten bahsediyorum. Hava topu, ikili mücadele başarısı, rakibine hamle zamanlaması, yani ceza sahası içerisindeyken de mesela rakip böyle hafif böyle top ayağından açtığını sezip hemen ivmelenip rakibe o baskı yapıp topu kazanıyor. Ayakta kaldığı aksiyonlarda da doğru zamanda pozisyonu, doğru zamanda ayakta kalıyor. İşte dedim ya, madem bu konuda iyiyim sürekli gidip rakibe müdahale yapayım diyen bir stoper değil. Ayakta kalması gereken zamanlarda da kalabiliyor. Ee, böyle yani ama dediğim gibi diğer on birdeki isimlere bakılınca e, Beşiktaş'ın nasıl bir planlama yaptığı önemli bu konuda. Peki planlama nereye doğru gidiyor? Agbadou'yu şöyle bir on bire yerleştirelim. Beşiktaş'ın mevcut oyuncular arasından da bir dağılım yapalım. İşte Orkun Kökçü gibi zaten ilk on birin değişilmez oyuncularını da bir serpiştirelim. Ve ne ihtiyaç var asıl planlamada? Devre arasında olabildiğince hangi açıklar kapanabilir? Birlikte ona bakalım çünkü zaten bir transferin anlamlı hale gelmesi için topyekün bir planlama ihtiyaç var. Yani başlı başına bir oyuncu, yani bunun birçok kez örneğini gördük. Bir, her şeyi değiştirmez. Yani stoper zaten değiştirmez ama orta saha, santrafor bile böyledir. Birbirini iyi tamamlayan bir kadro ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Bir e, oyun hayal ediyorsa o oyunu oynayacak bir kadro kimyasına ihtiyacı var. Bu gözle bakılınca şöyle bir on bir ortaya çıkıyor ihtiyaçlarla birlikte. Evet, Beşiktaş'ın devre arasında geçiş yapabileceği plan, e, oyunun da düşününce plan on bir dağılımı bu şekilde e, bana kalırsa. Ve stoper konusunda hep şunu söylüyordum. Beşiktaş'ın inanılmaz güvenilir bir stoper rotasyonu var diyemem tabii ki. Ama en öncelikli ihtiyaç da bu bölgesi değil diye bir görüşüm vardı benim. Çünkü çok daha öncelikli ihtiyaçlar var. Mesela kaleci sorunu var Beşiktaş'ta. Kaleci yüzünden puan kaybediyor. Bek yüzünden, sol bek yüzünden puan kaybediyor. Sol bek ihtiyacı var. Yani Jurasek'in sözleşmesi iptal edilip, daha doğrusu kiralık Sözleşmesi feshedilip başka bir iyi bir sol beke gitmesi gerekiyor Beşiktaş'ın yabancı olarak. sekiz zaten gerekiyordu. Yani yazın Gedson Fernandes satıldığından beridir Beşiktaş'a iyi bir sekiz numara gerekiyor. Ve bu sekiz numara Rafa Silva'dan da ayrılık ihtimali doğunca Orkun'u daha önde kullandıracak, Orkun'un ofansif yeteneklerini daha ön plana çıkartacak, daha tempolu bir sekize doğru. Oyun kurulumunda biraz Ndidi'ye yardımcı olabilirse ne ala diyeceğimiz bir sekiz numara ihtiyacı var Beşiktaş'ın ve buralar öncelikli. Takımın kimyasını değiştirebilecek bölgeler bunlar. Çünkü aksadığı konulardı bunlar. Ha sonrasında e, işte bir hakikaten ideal bir sol kanat daha, işte El Bilal'i bazen dokuzları kullanacağın zaman e, bir sol kanat transfer olabilir. E, stoperde bir adam gönderirseniz işte yani Felix'in gideceği söyleniyor. Yerine daha iyisi alınabilir gibi sonraki sayfada yine ihtiyaçları doldurabilirsiniz Beşiktaş ihtiyaç listesinde. Ama öncelikli ihtiyaçlarından birisi stoper değildi. Şimdi ilk adı çıkan isim stoper olunca e, bunun genel değerlendirmesi, nasıl bir transfer olduğu değerlendirmesini eğer bu transfer sonuçlanırsa nasıl sonuçlandığına bakarak anlayabileceğiz. Yani şunu demek istiyorum. Hakikaten Felix'ten Beşiktaş işte çıkıyor diyelim. Agbadou da hakikaten maliyet olarak, fırsat olarak gelmiş Beşiktaş'a. İşte satın alma opsiyonu vesaire çok uygun. Ee, o zaman bir, bir bakılabilir. Yani Beşiktaş savunmacılığıyla daha öne çıkacak bir stoper kazanmış oldu dedirtebilir bu durumda. Ee, ve yine bu durumda sol stoper de düşünülecek gibi gözüküyor. Yani çünkü şu anda Felix gidiyor. Yerine bu stoper geliyor gibi düşünürsek. Ve yine Agbadou'nun dörtlüde mutlaka bunu Beşiktaş'ın scout ekibi de bu raporu vermiştir. Dörtlü oynarken bu adam sol stoper oynadı diye. Belki o yüzden de akla yatmıştır. Ve sol stoperde e, olacak diye hayal edince Beşiktaş bir kaleci alacaktır. Kaleci Gökhan'la devam edecektir bu sezon sonuna kadar. İşte Taylan'a da bir süre gelir mi diye bekliyoruz ama e, yani sağ beke bir transfer olmaz gibi. Orada Türk oyuncuyla devam edecek Beşiktaş. Sol stoperde Agbadou oynar. İşte Emirhan alternatifi. E, Calo Paulista'dan biri sağ stoperde ki burada da ekstradan bir gitme durumu olmazsa işte Paulista'da filan. Ki Beşiktaş'ın aslında oynamak istediği oyuna Calo daha yatkın. Yani kaleden uzakta savunma yapmak istiyorsanız Calo daha yatkın aslında Paulista'ya göre. Agbadou, Calo yani agresif ve yani geniş alanı savunma konusunda enteresan bir ikili olabilir. Ndidi de onların önünde. Burada Agbadou eğer sol stoper düşünülecekse üç numaranın hakikaten iyi bir oyun kurucu olması lazım. Yani bir Adriano beklemek tabii ki haksızlık olur. Öyle fırsatlar kırk yılda bir denk gelir. Ama yine de oyun kurma meziyetleri, baskı altında topu kullanma meziyetleri iyi bir sol bek. Çok iyi olur. Yani her iki Agbadou'yu sol stoper düşünüyorsanız. Böyle bir durumda Beşiktaş çünkü üç artı bir oyun kuruyor ya, bazen üç artı iki oluyor.
E, Gökhan'ı daha öne gönderip işte sağ stoper, ortada Agbadou, sol stoper gibi konumlanan bir sol bekle topla çıkış yaparken daha dengeli olur gibi geliyor bana. Yani oraya yaklaşan bir sol bekin oyun kurulumunda Agbadou'ya yardımcı olması Beşiktaş'ı daha rahat nefes aldırır böyle bir planlamada. Ee, o yüzden diyorum Agbadou tipi stoper transferi biraz planlama işi, etrafında doğru donatmanız lazım. Çünkü altı numaradan da oyun kurma katkısı almıyorsunuz. Yani Ndidi'den de öyle bir katkı yok. Agbadou da baskı altında sorun yaşar. Sağ ayaklı sol stoper. Çok inanılmaz teknik de değil. Haliyle işte sekiz numaradan üç numaradan ekstradan o katkıları almak gerekiyor. Oradaki oyuncu tercihleri önemli olur. Ee, Agbadou'yu sağ stoper de, de kullanabilir bu arada Beşiktaş. Yani Agbadou sağ stoper, Calo sol stoper ya da Emirhan sol stoperde kalır gibi bir görüntü de oluşabilir. Ee, yani tabii ki hiçbir hesap yok. Yani Sergen Hoca'nın önceki açıklamana bakılınca üçlüye dönmek imkansız gibi açıklamalar vardı çünkü. Yani e, dörtlüden üçlüye dönmenin çok sağlıklı olmadığını düşünüyordu hoca. Ama aslında Beşiktaş'ın bu stoper havuzu üçlüye de işaret ediyor. İşte Emirhan, Agbadou, Calo gibi bir üçlü de hayal ettiriyor ama bunu tercih edeceğini zannetmiyorum. Sadece seçenek olarak dile getireyim dedim. Ee, Agbadou sağ stoper oynayınca e, Emirhan daha öne çıkar yine. Yani ve şöyle bir ikili olur. Bu tip işte e, ikililerde şöyle bir dağılım olur ya, rol dağılımı. Birisi öne atılır. İlk müdahale yapan oyuncu olur. Birisi de biraz daha sigorta olarak geride kalır. Bir adım geride kalır. Hani orada daha kademe alır ve o geride kalan oyuncu daha fiziğini kullanan bir oyuncu olur. Atılan oyuncu görece daha agresif ve daha çabuk bir oyuncu olur. Emirhan Agbadou ikilisi de böyle bir rol dağılımı yapabilir. Yani Emirhan Agbadou ile devam edecekse Beşiktaş. Agbadou biraz daha arkada sigorta olarak kalıp Emirhan daha her zaman o yaptığı gibi daha öne atılan, daha oralarda top kazanmaya çalışan, daha orta sahaya kadar giden bir cengaver stoper modelini üstlenebilir gibi. O yüzden ben sol stoper ne kadar yazdıysam Agbadou'yu sağ stoperde de oynama ihtimali var tabii ki transferi durumunda. E, oyuncunun özelliklerini anlattım. Öne çıkan özellikleri, savunmacılık performansını vesaire. Ama dediğim gibi bu transferi iyi ya da kötü yapacak şey hem oyuncunun gerçekten fırsat mı değil mi konusundaki maliyeti önemli ve oradaki planlama önemli. Gerçekten bir stoper gidiyor da bir stoper geliyor mu? Ee, ve diğer eksikler, asıl ihtiyaçlar bir, üç, sekiz numara. Buralardaki bütçeyi kısmadan, daha doğrusu buradaki odaklanmayı dağıtmadan asıl Beşiktaş'ı yukarıya çekecek bölgelere iyi transfer yapılıyor mu? Ve ek olarak böyle bir adam geldi mi diye de bakmak lazım. Ee, yoksa asıl ana ihtiyaçları doldurmadan sadece stoper değiştirmek Beşiktaş'ın çok da e, kaderini farklılaştırmaz gibi gözüküyor. Böyle benim Agbadou'ya dair ilk izlenimlerim, ilk görüşlerim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu transfere nasıl bakıyorsunuz? Oyuncu izlediyseniz oyuncu hakkındaki fikirlerinizi de merak ediyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.